Arkadaşlar hoş geldiniz. 22 Ekim 2025 Çarşamba akşamı son gelişmelerle karşınızdayız arkadaşlar. <clears throat> Evet, ECMF üzerinden bakıyoruz arkadaşlar. Yarın yine yağışlar görülebilir Marmara'da, Ege'de. Ardından Ege'de çok kuvvetli görünüyor arkadaşlar. Karadeniz'e doğru ilerliyor ama biraz zayıfladı görünüyor. Bu arada Cuma akşam ve Cumartesi arkadaşlar Marmara'da çok şiddetli bir yağış İstanbul'da görünüyor. Ardından Karadeniz'e ilerleyen bir yağış görünüyor ama asıl efsane yağış gerçekten pazartesiden itibaren bekleniyor arkadaşlar. Bu sefer daha uzun süreli ve geniş bir alanda yağış bekleniyor ki doğuya ilerlerken yoğun kar görünüyor, görüyorsunuz. Ülkemizin tamamı etkilenme ihtimali var bu yağıştan. İnşallah arkadaşlar. Evet, ardından yine hava açma ihtimali var gibi görünüyor. Evet, şöyle arkadaşlar bir kez daha baş alalım. <clears throat> Evet, yarın sabah arkadaşlar yine İstanbul'da, Marmara'da yağış görülüyor. Yine Ege'de çok kuvvetli görünüyor. Evet, batı bölgeler avantajlı arkadaşlar. Cuma günü fırtına. Bunu inşallah bakacağız zaten. Bekleniyor arkadaşlar. Ardından Karadeniz yine yağış görünürken dediğimiz gibi asıl yağış. Şu an arkadaşlar tam bakalım ne zamanmış. Evet, şunu yarın tablosu arkadaşlar. Cuma günü, Cumartesi, evet, pazar. Tamam arkadaşlar, şöyle pazar bakalım. Evet, pazar. Pazartesi, evet, pazartesi arkadaşlar. Pazartesi gecesi ve cumartesi, pardon, salı sabah saatleri çok şiddetli bir yağış bekleniyor. Ardından bu yağışın ülkemizi tamamen etkileme ihtimali var. Güneydoğu bile etkilenme ihtimali var. Yani ülkemizin inşallah tamamına yağış geliyor arkadaşlar. Bu arada Avrupa'da acayip hareketlilik var. İnşallah arkadaşlar bu da artık Kasım ayının inşallah bu bol yağışlı geçme ihtimali olabilir demek. Biliyorsunuz hani NOAA'nın tahminleri vardı arkadaşlar. Bunlar bayağı bir yanıldı. Ekim Allah'a şükür genel olarak yağışlı birçok şehrimiz için. Tabii yağışlar çok kuvvetli değil ama yine de arkadaşlar hani kuraklık gösteriyor. Hiçbir şekilde kurak değil çok şükür. Evet, şimdi arkadaşlar bu bakın şöyle, evet. Sıcaklık yarın biraz artabilir. Cuma biraz artabilir arkadaşlar. Cuma biraz böyle hissedilir bir ısınma bekleniyor. Hafta sonu daha çok ısınabilir. Evet, önümüzdeki hafta arkadaşlar yine yağışlarla serin hava ihtimali var. Ardından yine ısınma ihtimali görünüyor.
Özellikle arkadaşlar bir ara şöyle 30 derece bile yaklaşma ihtimali var. Önümüzdeki pazartesi günü gibi görünüyor. Ardından tekrar soğuk hava dalgası ve ardından tekrar yüksek basınç etkisine girebiliriz. Evet, Avrupa'da kuvvetli hareketlilik var arkadaşlar. Bu da basınçların bir anda değişmesine neden olan bir durum Allah'tan. Yani buradaki hava bayağı baskı var arkadaşlar. O yüzden soğuk hava tam bize pek fazla girişi yok. <clears throat> Evet, Avrupa'da çok hareketlilik var arkadaşlar. Gerçekten çok şiddetli fırtınalar başladı. Evet, yani buradaki arkadaşlar sıcaklık gerçekten çok dalgalanıyor ve <clears throat> kutuptan sarkan soğuklarla arkadaşlar bayağı bir rüzgarlar şiddetleniyor ve görüyorsunuz basınçlar düşüyor. Bir an bir sıcak, yani güneyden sıcak, kuzeyden soğuk, böyle efsane bir hareketlilik var. Bir ara sıcak havanın da ta kuzey kutbuna kadar çıkan bir sıcak hava bile görünüyor arkadaşlar. Şimdi inşallah Winday'dan bakalım. Evet, şu an arkadaşlar hafif olarak güneyli rüzgarlar görünürken yarın evet Lodos biraz da şöyle tabiri caizse Lodos'un biraz gözü açılabilir arkadaşlar. Biraz daha belirgin bir esinti bekleniyor. Evet, şöyle bakalım arkadaşlar. Güneyli yönden rüzgarlar Marmara'da geri İç Anadolu, Akdeniz'in iç kesimleri görülebilir. Fakat asıl rüzgar Cuma günü bekleniyor ki evet Marmara tamamen kuzey, İç Ege'nin kuzey arkadaşlar, Kıyı Ege, İstanbul'u dahil olmak üzere Trakya'da çok daha kuvvetli görünüyor. Yine Bursa, Balıkesir'de çok kuvvetli görünüyor arkadaşlar. Lodos'a dikkat diyelim. Anlık olarak biraz kuvvetli olma ihtimali var. 74 kilometre bayağı şiddetli arkadaşlar. İstanbul'da belki akşama doğru biraz kuvvetlenebilir. İstanbul'da böyle akşam saatleri biraz kuvvetli görünüyor. Evet, <clears throat> daha çok Marmara ve Kuzey ve İç Ege'de arkadaşlar bu rüzgar görülebilir. Evet, ardından arkadaşlar cumartesi iç kesimlerde lodos görüldükten sonra pazar hava durulabilir ama pazartesi daha kuvvetli bir fırtına ihtimali var. Özellikle arkadaşlar bu seferki fırtına biraz daha uzun sürme ihtimali var ve daha kuvvetli görünüyor. Yani izobar basınç sıkışması var arkadaşlar. Bu çok tehlikeli bir fırtına demek. Bu fırtınanın çok tehlikeli olma ihtimali var demek arkadaşlar. <clears throat> Çünkü yağışlı sistemle yaklaştığı için, bir cephe sistemi yaklaştığı için arkadaşlar görüyorsunuz. Yani şu anda Ege'den bir destek de var zaten. Evet, şimdi arkadaşlar basınç izobarlarına bakalım. Bu izobarlar gerçekten şöyle, evet, tepsisi yağmur, kar derinliği, gök gürültü fırtına.
Evet, zaten burada görünüyor arkadaşlar. Şimdi buradan açamayacağız. Çok böyle nerede olduğu belli değil. Evet, yani özellikle pazartesi ve salı öğlene kadar arkadaşlar bu fırtına çok şiddetli görünüyor. Marmara'da, Ege'de, İstanbul'da dahil olmak üzere çok şiddetli fırtına bekleniyor arkadaşlar. Bir ara İstanbul'un kuzeyinde böyle bir Karadeniz'e adeta uçuyor gibisine bir hava var arkadaşlar. <clears throat> Görüyorsunuz arkadaşlar şu anda Çanakkale, Marmara Denizi üzerinde de ciddi bir rüzgar ihtimali var. Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar izobar sıkışması, yani basınçların sıkışması çok tehlikeli olabilir. Buna dikkat edilmesi lazım. Bu fırtınanın daha şiddetli olmasına neden olabilir. Bakın arkadaşlar şöyle görüyor musunuz? Alçak basınç. Bir yanda yüksek basınç, bir yanda alçak basınç. Bu sürekli aynı yerde dönen bir alçak basınç var. Bu da daha çok fırtınanın şiddetli olma ihtimali demektir. Evet, yarın arkadaşlar yine sabah saatlerinde yine şöyle bir İstanbul'a bir yağış geçişi belki olabilir ama böyle çok yüksek bir ihtimal görünmüyor şu an için. Hani zayıf bir ihtimal. Yine Ege'de arkadaşlar yağış gök gürültülü bir şekilde görülebilir. Yine Karadeniz'de yurdumuzun kesimlerinde arkadaşlar gök gürültülü fırtınalar görünüyor. Evet, Cuma'ya geçtiğimizde arkadaşlar Cuma günü gerçekten birçok tahminde görünüyor ki şu an için akşam saatleri çok kuvvetli bir hücre görünüyor arkadaşlar. İstanbul'da, Marmara'da. Evet, çok kuvvetli bir yağışa benziyor arkadaşlar. Eğer böyle görürse ciddi bir su baskınları da yaşanabilir. Evet, 63 kilometre arkadaşlar. Çok ciddi bir şöyle 35 milimetre görünüyor. Evet, çok şiddetli bir yağış İstanbul'da görünüyor arkadaşlar. Kırmızı hücre. Yine gök gürültülü fırtınası da çok yoğun görünüyor ve bir yandan zaten şöyle arkadaşlar rüzgara da baktığımızda ise yani bir yandan fırtına, bir yandan şiddetli yağış, böyle bir acayip aksiyonlu bir hava İstanbul'da bekleniyor arkadaşlar. Şöyle Trakya'dan İstanbul'a doğru ilerleyen bir hat. Yani İstanbul tam merkezinde görünüyor arkadaşlar. Şöyle saat 5 gibi İstanbul'a 4-5 gibi Cuma günü başlama ihtimali yüksek görünüyor. İstanbul'un tamamında Çok kuvvetli bir hücre görünmüş. Şu hücreye bakın arkadaşlar. Yani gerçekten böyle bir görüntü gerçekleşirse İstanbul'da gerçekten arkadaşlar ciddi bir sel bile görülebilir yani. Şimşek yıldırım da çok kuvvetli görünüyor. Yani böyle bir hücre gerçekten çok nadir İstanbul'da görülür. Bakalım, Cuma gününü bekliyoruz arkadaşlar. Çok şiddetli yağış hücresi görünüyor. Ardından bu yağışın cumartesi şöyle arkadaşlar, Cuma gecesinden itibaren bu yağışın Karadeniz'e doğru ilerleme ihtimali var ki yeni yağış sistem arkadaşlar görüyorsunuz. Pazartesi, salı bekleniyor ki bu sistem daha bir geniş bir alanda görüldüğünü söyleyelim. Evet, bu yağış da şiddetli görünüyor arkadaşlar ama cuma günkü yağışın orajı daha fazla görünüyor. Onu söyleyeyim yani oraj kısmı cuma günü daha yüksek gibi görünüyor. Ardından bu yağışın tüm ülkemizi etkileme ihtimali var arkadaşlar. Doğuya doğru ilerlerken görüyorsunuz kar yağışı. Ay sonu görünüyor. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. İnşallah yeni videomuzda görüşürüz. Özellikle yarın Ege'ye dikkat diyelim. Ardından Cuma günü İstanbul ve çevresi çok şiddetli bir yağış bekleniyor. Gerçekten dolu ihtimali bile var. Şimşek yıldırım dolu ihtimali var arkadaşlar. Ardından pazartesiden itibaren yeniden fırtınalı bir yağış bekleniyor. Bu sefer ülkemizin tamamında inşallah yağış görülebilir. Evet, değişimler oldu mu inşallah aktaracağız arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Hoşçakalın.